Herkese merhaba, ben Mustafa Emre Karadereli ama siz bana kısaca Emre dersiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 2 haftadır yeni bir seriye başlamıştık. En nokta noktalar videoları izliyorum. İlk hafta en iyi hayat hileleri videosu izlemiştim. Geçen hafta da en iyi ya da en tuhaf kendi yap videolarını izledik. Bu hafta da en iğrenç TikTok videoları izleyeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Tabii videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve tabii ki kanala da abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet, iki tane gencimiz kavga ediyor. 3, 2, 1 saydı. Ne oldu? Gördünüz mü? Bakın işte sevgi bu. Işık hızıyla döndü hemen tekrar sevgilisinin yanına. Evet, şimdi ne oluyor? Ha, ben almayayım. Ne oluyor oğlum? Niye sürekli birileri çık? Hiçbir şey anlamadım. Oğlum ne oluyor? Yani neden sürekli birileri birbirini öpmeye çalışıyormuş gibi yapıp öpmüyor? Aa, bu çok duygusalmış. Bu duygusal. Bu garip. Ne oldu? Ben yine bir şey anlamadım ama. Evet, birisi gözünü kapatıyor, kaçıyor. Kızımız bir tuhaf bir şekilde sağa sola... Yani şöyle karşısına çıksa insanın ne yapabilir ki? Değil mi? <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Niye herkes birbirini öpüyormuş gibi yapıyor bu videolarda? Ha, kavga çıkacak. Oo. Evet, bunları tabii ki tasvip etmiyoruz. <laughs> Ya vallahi <laughs> çok tuhaf videolar bunlar. Şimdi yani söyleyecek o yine bir boyun kırma videosu geldi. Ve tabii biraz yine öpüşmeye meyilli iki gencimiz öpüşemedi. Bir öpüşseler bence videolar ortadan kalkacak. Sıkıntı orada. Evet, bir ilgi çekmeye çalışan birisi ve yine öpüşemeyen iki genç. <laughs> TikTok videoları ya, TikTok'ta çok böyle tuhaf videolar da var ama güzel videolar da var yani. Aa bak sırf gördün mü, helal olsun. Kıza baktı diye. Ne oluyor lan? Yine biri öpüşmeye çalışacak, yine öpüşemeyecek bak. Artık yani izleyici işi profesyonel olmaya başladık yani bir de. Aha, midesi bulandı. Ya kimsin lan köpek deyip garip videolardan bir tanesi daha. Gerçekten adının hakkını veriyor.
Dur bakalım yine aynı şey mi olacak? Biraz orijinal bir şey bekliyorum ya bu sefer artık gençlerimizden. Stres olmaya başladım ben. Yani izlerken geriliyor insan bunları. Bak şimdi arkasını bir dönecek, öbür çocukla ikisi öpüşüyor. Hayda, bu sefer gölgede. Bak buna yazan bir sanatsal bir şey var. Kamera açısı kullanmışlar. Helal olsun. Bak bu takdir edilesi bir video. Sanatsallık var ya. Ne kadar dayanabileceğimi merak ediyorum şu videoyu izlerken. Ha, bu kamera arkasını koyuyorlar. <laughs> Acaba hangisini öpüyormuş gibi yapacak derken ilginç bir hamle. Aa, bak. Hiçbirini öpmüyor. Öpmüyor. Sonunda birisini öpüyormuş gibi yapıyor. Evet, demek ki TikTok'un özelliği bu arkadaşlar. Sürekli birilerini öpüyormuş gibi yapman gerekiyor. Yine o az önceki arkadaş. Herkese hayır diyen. Neler olacak çok merak ediyorum. Biraz daha masum. Acaba tekrar hayat hileleri videosuna mı geçseydik? Yani bunlar... Ha, bak kulaktan kulağa diyor ki hayır diyor, ben dedikoduya karşıyım. Aha, çarpıştılar. Almaya çalışırken aa hayret, ilk defa öpüştüler ha. Normalde böyle yaklaşıp öpüşmüyorlar değil. İlginç geldi bana şu an. Yani tuhaf şeyler de olmuyor değil arada. 2, 3 önden geç. Aha. Bu 3'e kadar sayma olayı ne acaba? Mesela böyle bir kural mı var yani? Niye 3? Bir gün sonra dönemez mi? Tamam. Anladım. Bu videonun özelliği bu. Yani şu an izlediğimiz videoda herkes öpüşüyormuş gibi yapıyor. Allah aşkına farklı bir şey yapın ya. Allah aşkına. Bir akım mı acaba yani? Böyle herkes böyle yapıyor da bir dönem böyle video mu çekildi? Şimdi vay bak bu güzelmiş, tamam. Sosyal deney. Birine yardım ediyormuş gibi yapıp kızın gönlünü çaldı. Bunu taklit ettim, beğendim. Video yani müzikler de güzel ama işte yaratıcı bir şeyler yapsalar aslında yani.
Evet şimdi. Ya kimsin lan köpek, benim kız arkadaşımın elini sıkmaya çalışıyorsun. Ha, it, ne var lan, sıksam ne olacak? Ağzını bunu kırarım ama çok saçma sapan hareketler yapıyorum. Bazı. Bak bak sarılttırmayacak şimdi. Sen kimsin bak bak. En azından yeni bir şeye geçtik. Öpüşmeye çalışanları bıraktık. Evet. Ne oluyor? <laughs> Durup dururken ne oldu şimdi? Kaptı kaçtı gibi bir şey bu. Herkes birbirini kapıyor kaçıyor. Kırık meşhur herhalde bunu. Bir defa burada görüyorum ben. Ne kadar sen? Heh. Şimdi uçarak oraya gelip siz kimsiniz lan? Ağzınızı burnunuzu kırarım deyip kızı kurtarıyor ama kıza da vuruyor. <laughs> Oğlum kızı kurtarsana. Aha. Kavga çıkacak. Hayda. Oyunculuk mükemmel. Ne oluyor oğlum? Evet yine bir arkadaşımız dikkat çekmeye çalışan ve bu sefer çekti. Yine öpüşmeye çalışıp öpüşemeyen gençler. Diyorum bak bir tanesi öpüşse sorun ortadan kalkacak bence. <laughs> Allah'ım ya. Aha. Artık değişik şekillerde kızın üzerinden atlayarak öpüşmeye çalışan ama yine öpüşemeyen. Evet. İnternetten bir şey gösteriyor ve o sırada başkası geliyor ama hayır diyor. Ben diyor sevgilime tabii ki aşığım. Çık lan buradan diyor. Bir dakika. Oo, bir dakika burada çok büyük bir gördüğünüz gibi hata var arkadaşlar. Çekim hatası. Boynunu kırdı ama kız çocuk ölmedi. Yani benim bildiğim boynu kırılan TikTok'ta ölmesi lazım. Yani böyle ağır müzikler eşliğinde yere düşmesi lazım. Lütfen buna dikkat edin gençler. Evet devam. Evet, paylaşılamayan bir gencimiz. Ve evet gördüğünüz gibi aman Allah'ım biz bunu çekiştirirken bu geldi kaptı.
Looking at me like you want my man.
Lan şerefsiz, zaten kıza dönüp vuracak mıydın ya? Ne oluyor böyle bir şey? <laughs> Ne yapayım? Doğal davranayım, bir şey yapayım diyor. Kalp krizi geçirdi. Kız ona gelip şimdi böyle teneffüs yapacak. Yap bakayım. <laughs> Evet, yine filmlerden, Yeşilçam filmlerinden bir sahneyi canlandırmışlar. Olsun, güzel. Bu da bir kardeşimiz. Değişik. <laughs> Ya oğlum bırak sarılsın, ne olacak bunlar? Allah Allah, siz de yobaz mısınız desiniz ya. Ne oldu, bomba mı bıraktın oraya? Estetik bir hareket yapmaya çalışmış. Hep aynı kişiler var ha videolarda. Demek ki bunlar... Bak, aha bak yine aynı çocuk. Hayda. Of. Oha, Amerikan güreşi yapıyor. Helal lan sana. Koca adamı yıktı ortaya. Neyse, evet. Bugün de bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta işte salı günleri bu tarz videolar. Tarz derken bu tarz değil yani. <laughs> En nokta nokta noktalı videolar izleyeceğiz. En komik, en çirkin, en bilmem ne, neyse. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenin, yorumlara da yazın. Ne tarz videolar izlememi istiyorsanız. İstiyorsanız tiyatro izleyelim burada. Hiç sorun değil. Yeter ki yazın. O zaman görüşürüz.